Ah be dünürüm, keşke sen de gelseydin İstanbul'a.
Nasıl geleyim benim dünürüm, nasıl geleyim? Ben bırakamam, ailemi bırakamam, aşiretimi, bu konağı bırakamam. Ya hem o kadar uğraştın, beni ikna ettin, ben de inandım. Şimdi hiç şikayet etme.
Yani şikayet olarak değil tabii de. Hani böyle hazır her şey yoluna girmişken senin için de birkaç günlük tatil iyi olurdu diye söylüyorum.
Olmaz benim dünürüm, olmaz. Ben ne zaman bu konağın dışına çıksam benim karılar direkt pavyona düşüyorlar. Yani olmaz, onları bırakamam artık. Anca beraber, kanca beraber. Bu konaktan ayrılamam.
Aa, dur bakayım sen ne dedin sen ne dedin sen?
Ne dedim ben, ne dedim ben?
Bir şey dedin, ne dedin sen?
Konaktan ayrılamam dedim.
Ha yok yok yok. Dur ondan önce bir şey daha dedin.
Ne dedim? Ha, anca beraber, kanca beraber.
Ha, gelindiram haydi. <laughs> Tak kancayı karılarına hep beraber gidelim İstanbul'a.
Ne? İstanbul'a mı? Biz toptan cümbür cemaat.
Evet, evet öyle komple diyorum be.
Allah Allah! Ya benim dünürüm, benim kulaklarım mı yanlış duyuyor? Kamelyaların bizi İstanbul'a hem de kendi evine davet ediyor, öyle mi?
Öyle oldu sanırım dünürüm.
Yediği bir şey dokundu zar.
Allah.
Hayatım, dur bakayım. Aa, ateşin de yok senin. İyi misin?
Yok be ben çok iyiyim, gayet iyiyim. Bana bak gelsinler gelsinler de misafir nasıl ağırlanıyor bir göstereyim ben onlara be. Hem de bilgileri görgüleri artar. Aylardır bu evde benim canımı okudunuz be. Gelin de biraz da ben sizin canınızı okuyayım. Haydi cesarete olan gelir.
Anneciğim, ya ne diyorsun sen? Hep beraber gideceksek neden gidiyoruz ki İstanbul'a?
Sus kız. Salak kızım benim, rolleri değişeceğiz, rolleri. Evet, gelindiram haydi bakayım. Geliyorsun gelmiyorsun. Karar ver.
Hadi be dünürüm.
Ya işte ben ne bileyim yani. Gitsek mi, gitmesek mi bilemiyorum. Hı? Peki ne diyorsunuz benim ailem? Yani gidek de şu İstanbul'un tozunu bir attırak mı? Attırak. Peki.
Yaşayın be. Çok iyi olacak vallahi. İstanbul'da size her yeri gezdireceğim, her yeri.
Bozoklar! Ben ne olacağım? Beni burada mı bırakacaksınız? Enişte beni götürmüyor. Beni, Baran'ını.
Sen burada kal da kız kardeşine göz kulak ol.
Ha? Ne yani? Beni götürmeyecek misiniz İstanbul'a?
He, sen burada kalacaksın.
Aa, öyle olmaz ki. Mutluluk yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Öyle değil mi babacığım?
Evet öyle benim kızım.
Mutluluk yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Tamam be, Dilan gelsin. Ama ben bak bu kanun kaçağını istemem evimde ha. Kalendir miyim ben be? Bunun suçlarına ortak olayım. Şuna bak sığır çabıdı. Gelme bakayım sen.
Bak hele. Siz hele bir he deyin. Ben İstanbul'da kalacak yer bulurum. Delme enişte.
Ha vallahi öyle. Bak ben Baran'ı çok iyi tanırım. Bir dili vardır onun var ya, tatlı dili bütün kapıları açar onun.
Tamam be, bak böyle mahzun mahzun. Sensiz olur mu? Hadi sen de gel bakalım.
Vay senin Allah'ına kurban olayım ben. Ver Allah razı olsun.
Cemil! A Cemil!
Gidelim hazırlanak.
Hemen 005'i hazırla.
005'i mi al?
005'i.
Hemen al.
Gel anlat ha, gel gel.
Business mi ben anlamadım.
Şirinim.
Adı mı değişti?
Ben seni öperim İstanbul'da.
O kadar emin olma canım.
Eminim canım. Artık Galata Kulesi'nden mi öperim? Yok Kız Kulesi'nde öpeyim. <laughs> Yok o ağacın altında öp. Ya orasını Allah bilir.
Hı hı. Hadi sen git hazırlan.
Hadi sen de git hazır.
Onunla beraber işte binerik gideriz, tamam mı?